Horizon dört eleyici videosuna hoş geldiniz efendim. Nerede başladık lan? Ulan diyorum ben neredeyim ya? Gerçekten mi ya? Burada hiç duman çıkmadı mı şu an? İnanılmazsın oyun. Aha çıkmış lan. Lafımı geri alıyorum. Ama yine de inanılmazsın oyun. Tamam, şu an biraz daha inanılır olun. Böyle abartı bir şey vermediğine göre. Şu soldaki arkadaşla bir yarışmaya teşvik edebiliriz kendilerine. Hadi bakalım. O arkadaş daha araba bulamamış ama bayağı uzakta. İnşallah yetişebilirim ona. Oo, sıkıntılı yerlerde o arkadaş. Ne araba aldığını da göremeyeceğiz ama. Görürüz gerçi ya, görürüz görürüz. Araba alırsa ne araba alınıyor? Yalnız kamufle oluyor araba. Çok güzel. Kış sezonu için olabilecek en güzel araba bu olabilir. Of of, yılan yılan. Dönüşleri kes. Yılan Serdar. Ensesine yapıştım. İnşallah oradan güzel bir araba çıkmaz sana oğlum. Evet, vermedim arkadaşlar arabayı ona. <laughs> Alamadı. Çok şükür alamadı. Abo garibim ya. Keşke F F verse çıksa oyundan. Ama kolay olmaz o pek. Olmayacak gibi yani. Hmm, yoldan gitmeyi tercih etti. Kendi bilir. Valla oraya geri dönemem zaten. Arabayı alamadık. Yapacak bir şey yok. Audi güzel olurdu ama olsun. Canımız sağ olsun. Aman abi. Aslında aşağı, pardon, yukarı çıksaydık daha iyi olurdu ama olsun. Abi sekiz Jeep buldu adam ya. Üzüldüm açıkçası. Neyse. Abo ne oluyor? Ben orada öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Aman abi sakin sakin. Hadi oğlum. Bak miniye yenilmeyelim. Üzme beni. Tamam, adam da çarptı. Adam çarpmasa miniye kafa kafaya gideceğiz ya. Böyle rezillik yok ya. Bu kadar kötü sürülür mü ya? Böyle bir şey yok ya.
Aman oğlum aman aman, sakin sakin. Ya yoldan gideceğim, bu ne ya? Gerçekten ormanda sürmek var ya, o kadar sinir bozucu ki. Şuna bak, rezalet sürdük ya. Böyle yüksek seviye bir adam olsa az buçuk net kaybedeceğiz yani. Tamam şimdi. Neredeyiz biz? Ha, o zaman aşağı doğru bir bakalım. Ne verdi? Ram Rebel. Yani Audi daha iyiydi ama sıkıntı yok. Güzel şimdi. on bir kişi bu kadar alanda yani. Ayıp ayıp. Tabii saatler biraz geç olmaya başladı. Bu ne? Aa yeni. Oo çok güzel. Taze düştü. Taze geldi. Şurada da drop varmış ama o muhtemelen önceden vardır. Yine de bakalım. Çok güzel oldu bu. Şimdi birini bulmak lazım. Birini bulmamız lazım. Alanı nereye atıyor? Alanı yukarı atıyor. Hmm, bulunduğumuz konum iyi. Lakin şöyle bir sıkıntı var. Buralarda kimse olmayacak yarış e, yaparlarsa adamlar, ki yarış yapacaklardır. Ben direkt hareket haline geçeyim. Hem duman buluruz belki, güzel, daha güzel. Hem de yarışacak birini bulmamız da bizim için iyi. En azından yedi olalım. En azından bir iki kişiyle yarışmak istiyorum ya, yetişirse. Ne çok duman atmış buraya maşallah. Eyvah. Güzel. Adamı ters yakaladık arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Nereye atmış? Hmm. Vallahi o zaman benim şuradan gitmem daha mantıklı ya. Buradan gitmemiz çok daha mantıklı. Aha sekiz level arkadaş dokuz olacak şimdi. Ben de yedi olacağım. Şu an herkes yarışıyor. Ne kadar çok atmış buraya ya. Yarış hep buraya atmış. O benden daha hızlı bir araba da. Niye yavaşlıyoruz ki burada ya? Bir dakika, nerede o? Neyse şuradan gidelim ya. Daha temiz göründü gözüme.
Aynen iyi oldu. O ne lan? O neydi acaba ya? Düşük level bir şeydi o galiba. Ona bir dönelim hemen. Drop, drop bakmayacağım ya. Urus mu? Peki. Ne aldın sen oradan? Çok merak ediyorum ne aldığını, çok merak ediyorum gerçekten. Keşke görebilseydim ya, göremedim. Aman abicim ne yapıyorsun? Sen benden kaçmaya devam. Okey. O adam tersime vereceğini biliyor. O yüzden ben de şöyle birazcık açılı gideceğim ona. Beni yarışa falan alırsa en azından dümdüz yardıramasın. Drop'tan drop'a koşuyor kardeşim yine. altı Alfa Stelvio. Tamam okey, yarışırız. Bence oraya atmayacak kanka. Yani. Oraya da atmasın bir zahmet. O kadar da değil. Alanın dibindeyiz. Ne yapıyorsun sen ya? Niye öyle garip garip yollardan gidiyor? Güzel, sekiz olduk. Tamam, finale en azından sekizde girmemiz iyidir. Bir o adam, o dokuz olduğunu söylediğim adam iki kişiyi yenmiş. Bir kişiyi daha yenmiş üstüne. on olmuş. Nissan gelirse o kamyonu geçeriz. Ama Nissan gelmezse o kamyon bizi canımızı yakar. Ve o adam buralarda bir yerlerde şu an. Harita büyümedi bu arada biz yarışırken. Ufak bir bug oldu muhtemelen. Yinjian. Asyalı bir arkadaş gibi. Tabii ki buradan Audi, Audi bizi aldık, konuşamadım. Şimdi yani kötü bir araba geldi. Bir tek yolla kamyona karşı karşı gelebilir hani o da yarışa yarışıp da şey yapamaz ama en azından karşı gelebilir. yedi Alfa Romeo oldu biri sanırım, sağdaki arkadaş. Onunla yarışmak istiyorum ya. Şu an tam adamımız o yani. Yarışabileceğimiz en iyi kişi o. Vallahi yarışı nereye atar hiç bilmiyorum ama öyle bir sıkıntı var. Aa, nereye atacağını biliyorum artık.
Bekle yanına geliyorum bir dakika.
Bir dakika kaldı, bir dakika.
Güzel. Onu iyi attık kenara ya. Şimdi sakin bir sürüşle biz bu işi hallederiz. Şuradan güzel bir dokuz çıkarsa bize. Hadi güzel bir dokuz ver bana oğlum. Hadi güzel bir dokuz ver bana oğlum. Dinozoru eledik. Bu neymiş? Bowler. Acura mı? İki kişi kaldı arkadaşlar ve kamyonla beraber kaldık yani. Kamyonla beraber kaldık şu an. Tahmin ediyorum final yarışı yapmak istiyordur. Ya da istemiyor da olabilir. Direkt eleme niyetinde de olabilir. Peşimizden geliyor çünkü. Yola bağlarsam onu geçerim de yoldan ne kadar gidebiliriz biraz meçhul o.
Kanka bırakın. Çıkma ya, bırak. Oğlum kapatma.
Ya alan da geliyor ama. Aa, Mercedes olmuş o da. Arkadaşlar. Ya hep ya hiç yarışı. O adam benden iyi ama bir bloğa bakar.
Ananı sikerim seni yarra. Orospu'nun çocuğu.
Adam kötü sürüyor. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar. Ah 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 ah. Elimden geleni yaptım ama yapacak bir şey yok. Canım sağ olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.